YouTube. Oğlum YouTube.
Bak.
YouTube.
Yüz, bak.
Selamünaleyküm. Hadi startladım oyunu.
Pickaxe'le.
Olan altıdayız lan.
Altıdaymışız. Arkadaşlar altıncı bölüme devam ediyoruz. YouTube'dan izleyen arkadaşlar hepinizin götünü yeri.
Beyaz kim?
Agoni gel, yirmi binlik tem var.
Oo, bırak bana taşırım ben onu bak.
Şok, şok bombası diyor oğlum. Kimse almıyor mu?
yirmi binlik item mi var?
Burası neresi?
Daha yeni girdik amına koyayım. yirmi binlik item ne? Oha yirmi binlik item var.
Ben de binlik buldum, dikkat.
Bir kişi daha tutsun kaldırırım ben bunu.
Dur.
Kanka düşürmeyin.
Agoni bu şok bombası ne işe yarıyor?
Götür götür.
Dur yatay tutuyoruz.
Abi dur bir.
Düş. Çarpacak çarpacak çarpacak.
Uğraşma onunla.
Çarpacak çarpacak çarpacak. Çarpacak o. Dikkat edelim.
Bak dik, dik koyacağız bunu, tamam mı?
Ya tut tut ayağını çarpacak o.
Bak bunu dik koyacağız yavaş yavaş.
Bunu dik koymamız lazım. Aynen öyle hocam.
Oğlum ben de benimkini yapmıyorum.
İki kişi burada bekliyor şu anda Ege'yle. Elimizde binlik şeylerle.
Lan tut şunu tut. Lan onu çıkar. Lan lan lan.
Kanka buna direkt bitiriyoruz oyunu, farkında mısın? Ya bitirelim mi şu anda?
Lan çıkar şunu çıkar çıkar. Dur. Aynı anda içeri sokmamız lazım beyler, böyle olmaz.
üç bin sekiz yüz.
Kaç kişi lazım?
Dışarıda kalırsa
Yardım edeyim mi?
Bu arada şey e, toprak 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 kanka.
dışarıda
Aa uçuyor bu. Ha.
Toprak. Şimdi oyunda şöyle bir şey diyeceğim sana. Bu oyunda hani bir kere bitiriyoruz, sonra başka bir yere gidiyoruz. İkinciyi bitiriyoruz, dört kere tekrarlayacağız. Sonra geri dönüp bineceğiz, haberin olsun.
Ha, tekrar tekrar koyacağız
Ee,
Evet.
yirmi bin lira yirmi bin dolar falan.
Evet. Ha, bölümü geçmek için böyle yapmamız lazım.
Ha.
Bakma bak.
Anladım. Bu ne uçuyor antin kuntin bir şey bu ya.
göz var gitmeyin. Göz var.
Göze bakma. Onu at da yardım et şuna.
Bomba atayım mı acaba?
Şunu taşıyalım bak, dik koymamız lazım.
Kanka bence bir şeyler daha getirelim de yapalım. Ne dedin o işe?
İyi hadi dursun bakalım.
Orada dursun. Bir şeyler alalım. Bölümü dün de oynadık bu arada. Dün oynadığımız şeyin aynısı gelmiş.
Geldim boku kaldırın. Dur sürtme.
Buna bir şey
Lazer, lazer var ya.
Kanka değerini...
Mal mısın Ege? Sürtme diyorum iyi ki sana ya.
Pardon pardon. Pardon pardon. Nice nice.
Gel havaya kaldırıyoruz. yedi bin kaldı yine de. Bu arada bu bok var ya. İbo'nun sıçtığı boka aşırı benziyor.
İbo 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 İbo.
İbo, İbo help, İbo help.
Kaldı kaldı.
Help.
Geldim.
Kaldı kaldı. Bir kişi daha lazım.
Biz ikimiz çukura düştük.
Bir kişi daha lazım.
Kusura bakmayın.
Tamam abi D C konuşma.
Lan bu ne, beş bin yedi yüz dolarlık bir şey var burada. Fokus attı.
Tamam mı? Bırakalım mı?
Bırak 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 bırak. Aa!
Aa ikiye geldi.
Aa! Aa!
Hadi gidelim.
Geri zekalı.
Gel.
Kanka kimler öldü?
Ben yaşıyorum.
Ege ölmüş. Mal gibi ses çıkartırsanız yarrağını böyle yersiniz.
Koy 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 koy.
Lan mal ha. Vallahi mal bu geri zekalı.
Kanka bir kaçışım var anlatamam.
Ay. Oğlum o sadece sesleri algılıyor ha. Haberin olsun o. Dayı var ya sadece sesleri algılıyor. Görmüyor.
Kör mü o? O dayı kör mü?
Kör. Kör kör.
Kör topal piç. Kör topal piç.
Aynen öyle.
Aa dur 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 dur. Bu bitirmez. Bu bitirmez. Bunu koyalım. Sağa doğru şöyle.
Kafa, kafayı koyuyorum.
Kafayı koy. Kafayla hayata gelecekler. Şu en sola sola doğru koy onu.
Kafayı koyuyorum abi.
Sal bana onu.
Sola da şöyle koydum hocam.
Yani şöyle koyalım aynen onu.
Gayet iyi.
Agoni nerede? Agonisiz geçemeyiz bu bölümü. Agoni öldüyse Agoni'yi uyandırmak lazım.
Gezinelim, bir tozunalım.
Kanka aşağı düşmeyin buradan ha.
Ha, çukura düşmüşlerdi. Bir, bir şöyle bir şey şeyler diyordu.
O zaman çukura düştülerse burada kafaları olma lazım.
Bunları alamayız.
Aa bir şey buldum. iki bin dokuz yüz.
Bu ne lan?
Aa. Sesimi taklidi.
Bu ne? Lan bu ne?
Sesimi taklidi.
Senin sesini taklit ediyor.
Ha.
<laughs> Sesin çok garip geliyor.
Onu biliyorum. Kanka Agoni ölmemiştir inşallah ya.
Kaç bin dolar bu lavuk?
iki bin dokuz yüz.
iki bin dokuz yüz dolar.
Agoni bence ölmüş.
Abi Agon Agoni gidip bulalım beyler. Olmadan geçmemiz zor. Kanka burayı yapmak çok zor biliyor musun?
Nasıl zor? Ne yapacağız? Sen bana onu söyle.
Ben hallediyorum. Şimdi şunu hızlıca götürmemiz lazım.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Ne güzel.
İkisi birden orada daha iyi şimdi. Tamam çok güzel oldu.
Tamam. Kimler doğdu şimdi?
Gayet gayet.
Herkes doğuyor ya. Tamam yirmi beş bin de arttı.
Şimdi ben ikinci çıkışımı açayım.
yirmi beş bin de arttı burada.
Eskisin kral.
Heh.
Gökhan abinin kafası kayıp.
Yok anamın kafası kayıp ya.
İkinci çıkışı biliyorum ben.
Gel iki çıkışı açalım hemen.
O e üstüne Gökhan abi bu arada şey çukura düştü. O orada bir yerde olması lazım bu kadar.
Evet o çukura dikkat edin, oradan size düşebilirsiniz. Ay.
Al.
<laughs> Pardon kanka.
Oğlum biraz dikkatli ol. Enes Batur gibi ya.
Ö özür, özür dilerim özür dilerim dostum.
Burada mıydı lan?
Seviye kırık gibisin kanka.
Dur.
Üstten mi çıkacağız?
Gelme sen. Ben bakacağım buraya. Burada değil diye yapıyorum ama şurada gösteriyor. Burada gösteriyor.
Bakalım bakalım. Burada değil bu, ne alaka buraya?
Aşağıda var bir tane.
Açtın mı mekanı bu?
Bir tane daha var. Ben bulmuştum. Onu nereye koyduk ya?
Bulduk hoca burada bir yer.
Tamam.
Sen koy, ben diğer yeri bulmaya çalışayım ya.
Getiriyorum. Aşağıda mı yukarıda mı?
Aşağıda aşağıda orada değil. Aşağıda aşağıda can aşağıda.
Ha.
Aşağıda aşağıda.
Ha bunu sokmuyoruz, biraz daha ekleyelim bunun üstüne.
Tamam o orada kalsın, onun üzerine eklek.
Ata koyma. Ata koyma.
Ben
Koymadım zaten.
Tamam.
de, ben de pahalı bir şey galiba.
Şurada bir şey daha var.
Kaç binlik?
Şeker şeyi.
Kanki on yirmi binlik bir şey galiba.
Ha tamam getirelim onu.
Şeker şey. Kimden Snapchat bildirimi geldi lan?
Dikkatli İbo, dikkatli dikkatli götürelim bunu.
Hmm. İkimiz mi taşıyoruz şu anda?
E git.
Kimiz taşıyoruz evet.
Tamam, dikkatli.
Salsın arkadaki. Kimse salsın.
Yok onlar göz göz olarak çıkıyor kanka.
Ha.
Sağla.
Gel.
Can nasıl verin?
Sana aşağı in. Ben mi ineyim önce, sen mi insin?
Ha ben dur bekle beni. Heh, tamam. Ay düşüreceğiz bekle. Götür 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 götür.
Ben aşağı bakamıyorum şu anda. İçine mi koyalım? Direkt yerine mi koyalım?
Koy direkt. Koy içine direkt. Şunun içine koy direkt. Canavar var bu arada duydun. Bırak. Tamam. Ölüyorlar yukarıda.
Tecavüz var.
Sus ananısını s**. İyi ölmemişsiniz.
Yaşa.
Şey, Agone Agone Agone.
Hı.
yirmi binlik nerede dedin senin?
Niye? Kanka nerede senin dediğin?
kırk üç binmiş oğlum. kırk üç bin.
Onunun amı. Bunu biz taşıyamayız ama bir şey değil mi? Nasıl çıktın oraya?
Bak Gökhan abinin kafası da burada. Gökhan abinin kafası da buradaymış.
Aa, onu da alalım.
Bitirelim, bence herkesi kaldıralım bunu.
Orospu çocuğum alakam yok.
Ata konuştu ve öldü.
<laughs> Bilerek yaptım. Orospu çocuğum alakam yok, onlardan değilim abi. Bu ikisi halletti gibi ya bu işi. Hepimiz canlandırdılar, aldık şehir şimdi tekrar.
Sadece canlarımız düşük olacak ona göre.
Aynen bir canla doğacağız.
Bir.
Bir canla doğacağız.
Biriniz can alsın, bir istesin onlardan.
Tam Scarex bana can verir zaten. Şşt, toprak toprak bana can ver.
Selamünaleyküm.
Toprak bana can ver.
Ha.
Bana can ver.
Gel.
Car ver bana can.
Ege geldi.
Beyler şurada.
Onu bir otuz bir yap, tamam otuz bir oldum yeter. kırk bir oldu, eyvallah eyvallah.
Eyvallah hoca. Yarı yarıya fifty fifty.
Ama yeri bulmamız lazım. Dur.
Evet bir yeri bulalım sonra puan kasmaya başlarız. on dokuz bin arttı şu anda. Ben yeri arıyorum abi.
Ben kasayı taşı. Ben kasayı taşıyayım, canım yok çünkü.
Okey tamam. Büyük ihtimalle yukarılarda kasa.
Aa, şurada bir tane balık var oğlum.
Solda bir şey görünmüyor, sağda herhalde.
Kasa yukarılarda da olabilir çünkü boş buraları full. Batı batı duruyor benim oyun ya.
Aha buldu. Kim buldu?
Aa buldu, kim buldu?
Tamam ileride ben götürüyorum o zaman.
Abi bu ne büyük ihtimalle ya.
Ha.
Abi bu ne büyük ihtimalle.
Abi.
Aa ulan çukur, çukur varmış ortada, dur.
Ben valla burayı buldum ya burayı.
Gel gel beyler.
Abi şu ne?
Aa!
Bir şey
Öldü.
Aa! Ses vermedim. Ses vermedim. Nasıl oldu bu? Ben ses vermedim bu arada.
Mal oğlum.
Ses vermeden vurdu beni. Bence onlar ölecek orada. O kırk üç binlik itemi gel bir doğalalım beraber yapalım onu.
bitirmeyelim mi bölümü?
Ya bitir bitir bitir.
İbo senin sesin gelmiyor bize haberin.
Susun, kör adam var.
Hoş geldiniz.
Bir şey var. Fazla konuşmayın bak sağda. Bir şey var.
Orospu çocukları. Buradayız lan.
Yürü!
Ya bitirelim.
Ya bence yukarı çıkarınca eksi dört K değil eksi sekiz K bile yer bu.
Son değil mi?
Ya biz zaten böyle işler geçen bölümlerde bunu yukarı çıkartacağız diye amına koyayım.
Bir şey bence.
Bunu biz bitirdiğimiz oldu iki üç kere ya. Kocaman dinozor vardı kırk binlik, onu da düşürdük.
Allah.
Ama bunu çıkartmamız da zor. Bir şey var.
Gel deneyeceğiz. Gel.
Ege nerede ya? Ege niye gelmiyor? Kanka bunu keşke böyle dört beş kişi çıkarsaydık bizimkiler ölmeseydi de. Bak yatay olmaz, yatay çıkmaz bu. Çok hasar yer yatay çıkarsa.
Aa, Ege ölmüş.
Ölmüş mü?
Ölmüş.
Normal. Dur. Ölmedin mi?
Yok.
Bitiriyor muyuz?
Hani son değil mi işte, kaçmaya deniyor.
Ya daha fazla para da denerdik biliyor musun ya?
Oha.
Adama mı atladın sen?
İkisi birden var kanka. Ben adamı geçeyim de kork koşayım dedim. Bir de kafa varmış amına koyayım.
Evet oğlum, ben zaten onu öldüm. Ben hem örümcek hem kafa saldırdı bana.
Oğlum üç tane var.
Oğlum her şey geldi buraya.
Kanka bu Agoni siktirip gitme, ölürse var ya anasına bacısına söverim oyunun.
Ben örüm...
Agoni'nin değil de.
Ben Agoni'yim.
Kanka. Oğlum. Var ya çok odak attım oyuna ben sabahtan beri. Kasım kasım kasıldım. Her yerim titriyordu amına koyayım. Siz niye öldünüz amına koyayım?
E sen bağırdın diye.
Allah Allah, öyle mi
Ya ben
Bağırdın ya.
olmuş? Öyle mi olmuş amına koydum ya.
<laughs>
Bağırdın ya.
<laughs> Yok öyle bir şey yok kardeşim.
bana
Allah Allah.
Bağırdın, beni gördü, pat diye vurdu. Zaten iki yıldır oynama.
Ha, öyle mi olmuş?
Eyvah gözüne.
Ananı
Eyvah.
öldü.
sikeyim! Abi başa atacak.
Altı dört.
Oğlum gitti artık.
Bastın mı?
Basamam.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Çıktığı yere bak gözün ya.
Abi şu an çok moralim bozuldu. O kadar güzel
Ya gözün çıktığı yere
altı
Sıfırdan
bak
ilerlemiştik.
F altı F dört
başlayacağız.
ya.
koyduk ya. altı F dört koyduk ya.
Az önce az önce sekiz level mi gitti?
Kanka.